Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Çapkın'ın yavrularını besleyeceğiz sizlerle birlikte. Şu an gördüğünüz gibi yavrular bayağı büyüdüler. Tüyleri falan belli olmaya başladı artık, renkleri. Şu sağ taraftaki anneye benzeyecek sanırım. Şu an anneyi görüyorsunuz, Çapkın'ı. Onu da getirdim. Çünkü artık yavrularına bakmamaya başladı arkadaşlar. Eşiyle tekrar çiftleşiyor. Tekrar kızışmışlar. Bu nedenle yavruları da ihmal ediyorlar. Şu sol taraftaki de babaya benziyor. Bakın onun kafası sarı renkli oldu. Böyle tüy tüpçükleri çıkmış şu anda. Tüy tüpçüğünün renginden koyu ya da sarı olduğunu bilebiliyoruz. Yavru da böyle beslenme pozisyonunda duruyor şu anda. Annesi bu şekilde beslediği için kafasını havaya kaldırıyor. Çapkın da tekrar yumurta yaptı maalesef. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, Çapkın şu an kaçma pozisyonunda <laughs> arkadaşlar. Yumurtasını aldığım için sanırım bana kızdı. Bunu yeni yapmış. Tekrar çiftleşiyorlar diye söylemiştim sizlere. Ama bunu alacağım tabii ki. Aslında bunu kuluçkaya koysak içinden yavru çıkar ama böyle bir maceraya girmek istemiyorum. Zaten yeterince kendileri yavru yaptılar. Onlar da büyüyorlar. Pastelin de var aynı şekilde. Şimdi yeni çıkacak bir yavruya da bakmak zor olur. O yüzden bu yumurtayı alacağım. Şu yumurta da eski yumurtası. Bunun rengi zaten koyu, anlayabilirsiniz. Bunun içerisinden yavru çıkmadı. Şöyle ikisine yan yana bakacak olursak renginden hangisinin yeni ya da hangisinin eski olduğunu anlayabiliyoruz. Çapkın yavrularının yanına gitti. Yuvanın içerisini de kirletmişler. Onu da temizleyeceğim. Bunlar biraz büyük olduğu için muhabbet kuşlarına göre çabuk kirletiyorlar yuvanın içerisini. Talaşları falan batırıyorlar bu şekilde. Yavrularımızı şu peçetenin üzerine alalım arkadaşlar. Çapkın da temizlenmesini istemiyor yuvasının. Tekrar kuluçkaya yattığı için. Şu eski talaşları atalım. İçine biraz talaş koyacağım. Kuş kumu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlk yavrumuzu yerleştirelim içine. Yavrular da çok ağır. İlk yavrumuzu yerleştirelim yuvanın içerisine. Ve siyah yavruyu da yerleştirelim.
Yavruları beslemek için elle besleme maması kullanacağım. Bunları Pet Shop'tan temin edebilirsiniz arkadaşlar. İçerisinde birçok tahıl türünün un haline getirilmiş hali mevcut. Fiyatı da yaklaşık 25-30 lira civarında satılıyor ama yavrular büyüyene kadar kullanabiliyorsunuz bunu. Bir tane de elle besleme aparatım var. Bunun yoğurt kıvamına getirdiğimizde geçmediği için normalde metal uç kullanıyordum. Geçmediği için böyle plastikten uç yaptım yavruları beslemek için. Şimdi bir miktar tabağın içerisine elle besleme mamasından koyuyorum. Kaynamış ve soğumuş su kullanıyorum mamayı yapmak için. Sonra karıştırıyoruz. Bunu iyice yoğurt kıvamına getirmemiz gerekiyor. Biraz cıvık oldu. İçerisine ekleyeceğim o yüzden. Cıvık olursa içerisine tekrar ekleyerek karıştırabilirsiniz kıvamı yakalamak için. Yumurta sarısı da ekleyebilirsiniz besin açısından zengin olması için. Şimdi yaptığım mamayı şırınganın içerisine yerleştiriyorum. Yavruların sol tarafına doğru bunları avucuma yatırmıyorum arkadaşlar. Doğrudan böyle dururken zaten ağız yapıları da büyük. Bana doğru bakarken bana göre sol tarafa doğru ağzından kursağına doğru bir tane hortum sokuyorum arkadaşlar. Tabii ki yavrular bunu çok fazla sevmezler. Sonrasında basıyoruz şırıngayı ve yavrumuzu beslemiş oluyoruz. Bakın kursak bölgesi beslemeden sonra doldu. Şu ön kısmını kontrol ediyoruz, kursak bölgesini. Oranın şiş olması gerekiyor besleme işleminden sonra. Birinci yavrumuzu besledik. Şimdi ikinci yavruya geçebiliriz. Çapkın da tedirgin oldu. Hem beslemiyor yavrularını. Şimdi bardakta bir su çekerek dezenfekte edelim. Hem hortumun ucunu. İkinci yavruyla aynı şekilde besliyorum. Ağızlarını açmak istemeyebilirler. Tabii ki biraz zorlayarak açabiliriz.
İkinci yavruyu da besledim. Şöyle bakabilirsiniz kursak bölgesine. Biraz önce daha da sönüktü. Şimdi şişlik biraz daha arttı. Bugün hem yavruların son durumlarına baktık sizlerle birlikte, hem de onları besleme işlemini gerçekleştirdik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.